Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün şarkı sözlerini ayarladım. Bu telefondan bakıp şarkımı söyleyeceğim. Evet, biraz sonra şarkımı söyleyeceğim. Söylemeye başlıyorum. bir, iki, üç. Ox by aş as ak al ama an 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 ana ba av aksaza asa adafa agaha ha la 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 bu şaka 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 şakalanma bana baba mama sasa sallanma a a ala o hala mı hala buradayım hele ami. Boktan bir şarkı olduğunu biliyorum ama saçma işte. Güzel mi?